Videoya geçmeden önce Keremy yani ana kanalımda attığım 2023'te attığım bir videodur. Açıklamadaki linkten de o kanala bakabilirsiniz. Türkiye ve Azerbaycan kardeş oluyor. Yıl 1923. Oh be, bağımsızlığımı ilan etmem çok iyi oldu. Acaba ilerleyen yıllarda arkadaşım olur mu bilmiyorum ama işte onları tek tek bakacağız. Yıl 1990. Sovyetler Birliği. Ne oldu Sovyet Azerbaycan? Ben bağımsızlığımı ilan edeceğim. Ne? Bunu yapmış olamazsın Sovyet Azerbaycan. Yaptım ki çoktan.
İstediğin kadar bağır.
Hayır. Bence bu iki ülkeyi arkadaş edeyim.